Padang Bazar, Padang Bazar. The yellow car will be stopped. Hello. Yeah, we are going to Padang Bazar. Can we come? Terima kasih. Oh! Stop for us one car again. Bagage. Thanks, bro. <laughs> Yeah. Hello. <laughs> Thank you so much.
You're welcome.
I'm from Turkey.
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 Oh.
He's from Russia.
Oh, sure.
Can you open again?
Huh?
Can?
Can. Oh, yeah.
Yeah. <laughs>
Okay.
Okay.
Thank you so much.
Yeah, let's go.
Thank you so much.
We are going to train station, Padang Bazar.
Train station. Oh, okay.
Hı.
Go Thailand.
Yeah.
Nak lima ah.
Kat tingkap. Tengok sendiri yang mana. <laughs> Kami tak turun dah.
Kopi sikit.
Thank you. Terima kasih. <laughs> Evet arkadaşlar, bu
Assalamualaikum. Terima kasih eh.
Esselamu Aleyküm.
Terima kasih.
Terima kasih. Sama sama.
Ah.
<laughs>
Selamat datang.
Bu arkadaşlar durdu bizim için. Şimdi Padang Bazar'a tren istasyonuna gidiyoruz.
Dia Turki adik mak hang. Pakistan.
Sağ olsunlar.
<laughs> Mix mix foreigner.
Tak lah.
<laughs> Dia kalau habis dia syok lah sembang. Aku yang clip pop clip pop.
Habis cakap asing dia.
Cakap je eh, dia kawan dengan geng-geng Arab kot.
Hatta tidak arak tu tak main tidak rumah aku lah.
Günaydın herkese. Ben şimdi tekrardan tren istasyonundayım. Malezya'dan Tayland'a geçmek üzere yine biletimi aldım. Bakalım geçebilecek miyiz? Şu anda birazdan işte immigration'a kontrole gireceğiz. Bakalım. Umarım bu sefer geçebiliriz. Adamın dedikleri gibi 3 gece kaldık burada. Evet, göreceğiz. Daniel da benimle birlikte. Burada böyle bekliyoruz abi. Birazdan şuradan aşağı doğru inip immigration'a gideceğiz. Ha, telef olduk telef. Bakalım geçebilecek miyiz bu sefer? Pazardan Kuala Lumpur'a gitmeye, Pedan Pazar'dan Kuala Lumpur'a gitmeye çalışıyorum. Bu benim dördüncü arabam. Toplamda 450-500 kilometrelik bir yol. Şu an 4 araba. Bakalım kaç arabayla gideceğiz. Hep böyle adım adım part of part gidiyorum. Şimdi göreceğiz. Şimdi sağ olsun abi beni aldı. Abiyle birlikte gidiyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yine hala Malezya'dayım. Kuala Lumpur'a gitmeye çalışıyorum. Zarul aldı beni arabasına. Birlikte bir 3-5 kilometre gideceğiz. Zarul benim 5. arabam oldu. Bakalım kaç arabada kaç saatte gideceğiz oraya, göreceğiz şimdi. Görüşürüz yine. Bu arada detayları vereceğim size. Niye ben hala Malezya'dayım, neler oldu anlatacağım. Şu uygun bir yer bulsam şey yapacağım da devamlı böyle yol üstünde indiriyorlar. Devamlı otostop çekmek zorunda kalıyorum. Bir türlü vaktim olmuyor. Şarjım da az. Bir yandan da telefonu şarj etmeye çalışıyorum. Neyse anlatacağım ben. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda Açan'la birlikteyiz. Açan aldı beni otostopta. Birlikte yaklaşık bir 100 kilometre civarı gideceğiz. Açan benim 6. arabam oldu. Bakalım daha kaç araba değiştireceğiz Kuala Lumpur'a gitmek için. 400 kilometre falan bir yolum kaldı şu an. 100 kilometresini geldim. Görüşürüz yine. Yol kenarında yürüyordum. Otostopların ümidimi kesmiş bir şekilde. Gayzi diye bir arkadaş aldı beni. Malezya'dan. Sağ olsun. Onunla birlikte bu otobanın girişine kadar geldik. Bir de dondurma ısmarladı bana. Şimdi bir 6-7 saatlik yolum var. İşte otostopun durumuna bağlı. Bugün yetişebilirsem bugün yetişeceğim. Bugün yetişemezsem Kuala Lumpur'a. Ne yapacağım? Kuala Lumpur'a yakın bir yerlere kadar giderim herhalde. Çadırda kalırım. Yarın da Kuala Lumpur'a varmış olurum. Görüşürüz. Evet dostlar, şu anda feribota bindim abi. Böyle bir feribot. Malezya'da Penang'da Langkawi adasına doğru gidiyorum. Bu geceyi orada geçireceğim. Yarın Kuala Lumpur'a geçeceğim. Evet. Evet dostlar, abiler, ablalar, nasılsınız? İyi misiniz? Herkese merhaba abi. Şimdi o geçtiğimiz günlerde vakit bulup da size anlatamadığım detayları burada kısaca özet geçeceğim abi. Çünkü o geçtiğimiz günlerde hiç vaktim olmadı inanın. Yani otostop çek, biriyle tanış, başka bir yere git, kalacak yer bul, git duş al, bilmem ne falan fistan. Abi bayağı bir zor bir süreç oldu yani. Hiç boş vaktim bile olmadı bu sebepten. Hep bir koşuşturma.
Hep bir şeylerin peşinde olma falan fistan derken abi anca şu an yani vaktim oldu. O yüzden şimdi o kısaca görmüş olduğunuz otostop sürecinde ve Tayland'a geri dönüş sürecinde başıma neler geldi kısaca hemen onlardan bahsedeceğim size. Şimdi abi öncelikle bu Tayland pasaport görevlisi bana ve o Rus arkadaşa giremezsiniz Tayland'a. <clears throat> 2 gün daha Malezya'da kaldıktan sonra gelin dedi. İyi tamam dedik, okey. Abi 2 gün orada kalma olayı olunca işte Couchsurfing'den birini bulduk. Kaldık evinde. Sağ olsun bizi mis gibi ağırladı. Acayip. Devamlı ikramlar, şunlar bunlar mükemmeldi. Buradan öpüyorum. Velhasıl kelam abi 2 günün sonunda biz immigration'a geri döndük. Tabii ben yine stres doluyum. İşte tren biletimizi aldık abi. Penang Bazar'dan Hatyai'ye. Malezya'nın sınırından Tayland'ın sınırına. Biletimizi aldık. Tren vakti geldi. Immigration'a gittik. Rus arkadaş benim önümdeydi. Yok, Rus arkadaş diğer şeydeydi, veznedeydi. Ben diğer veznedeydim. Rus arkadaşı aldılar içeri. Çünkü o ilk defa yapıyor. İlk defa çıkıp giriyor. O yüzden bir sıkıntı yok. İşte benim pasaporta baktı abi. Bekle dedi. Gitti içeriye, birilerine bir şeyler sordu. Yok telefon açtı, telefonla konuştu. Bilmem ne falan fistan. Abi hiç abartmıyorum. 15-20 dakika nereden baksan bekliyoruz. Tabii o sırada ben böyle bütün modum düştü abi. O Rus çocuk beni şey yapmaya çalışıyor böyle. Teselli etmeye çalışıyor, moral vermeye çalışıyor. Ama yok abi, olmuyor yani. Çünkü bütün insanlar orada bekliyor. Böyle bir durum hoş bir durum değil. Her neyse geri geldi bu yavşak demek istemiyorum. Geri geldi bu memur arkadaş. Dedi ki no no no, sen giremezsin. Dedim tamam okey ama dedim bana neden şimdi git 2 gün sonra gel dedin. Ben bu 2 günlük süreçte yani masrafa girdim. Çok az bir param vardı ama onu da harcadım yani. Daha fazla param olsaydı daha fazla harcardım. Hani 2 gün sonra geri gideceğim diye zaten. 2 gün sonra geri gelince alacağım dedin dedim. Ona göre dedim ben burada kaldım. Şimdi bana diyorsun olmaz. Şey diyor, buradan giremezsin. Uçakla dönmen lazım Tayland'a. Babacım bunu niye başta söylemiyorsun? Benim niye 2 günümü çalıyorsun? Tabii laftan sözden anladıkları yok. İyi dedik tamam. Gittik abi. Döndüm ben geri. Rus çocuk geçti Tayland'a. Ben döndüm geri. Ulan kara kara düşünüyorum ne yapacağım? Ne yapacağım kara kara düşünüyorum çünkü para yok abi.
Abi neyse, benim bir arkadaşım var. İsmini vermeyeyim. O böyle zor zamanlarda falan hep sağ olsun bana destek çıkmıştır. Ona mesaj attım. Morukçum dedim, böyle böyle bir durum var. Durumun varsa bana bir bilet alabilir miyiz? Tamam moruk dedi, hemen 5 dakika içinde aldı bileti sağ olsun. Bir sonraki güne Kuala Lumpur'dan Bangkok'a bileti aldı. Abi benim Kuala Lumpur'a gitmem gerekiyor. İşte 500 kilometre falan. Başladım otostopa. Devamlı böyle kısa kısa mesafeler. Bir 7-8 araba değiştirerek Malezya'nın içlerine doğru Penang'a kadar 150-200 kilometre falan gittim. Bu arada otostop acayip ikramlıydı abi. Herkes bir şeyler ısmarlıyor, yemek ısmarlayan, içecek ısmarlayan, dondurma ısmarlayan, para veren, bilmem ne falan filan, mükemmeldi yani. O otostopta karşılaştığım herkese de buradan öpücükler abi. Abi ben Penang'a vardım. Zor bela, akşamüstü. İşte gittim, kalacak yer arıyorum. Georgetown diye bir yer var orada. Orası da böyle Hint ve Çinlilerin yoğun olduğu bir bölge. Ama mükemmel bir şehir. Yani Penang değil de Penang'ın Georgetown kasabası mükemmel abi. Tayland'a falan, pardon Malezya'ya gelirseniz orayı mutlaka görün. Mükemmel bir yer. Pişman olmazsınız. Her neyse abi orada kaldım bir gece. Ertesi gün oldu. Ertesi gün Penang otogara gittim. 35 ringite, pardon 31 ringite Penang otogardan Kuala Lumpur'a bilet aldım. 5 saatlik bir yol abi. Kuala Lumpur'a vardım. Bu arada uçak biletim de 21.45'te. Kuala Lumpur'a ben saat 7.30 civarı falan vardım abi. 7.30'da vardım Kuala Lumpur'a. Şimdi Kuala Lumpur'dan da havaalanına gitmem gerekiyor. Ama metro acayip pahalı abi. Çünkü ekspres metro 55 ringgit. 230-240 lira falan yapıyor. Ulan ben Penang'dan Kuala Lumpur'a 300 kilometre yolu geldim 31 bahta. 50 kilometrelik yolu 55 baht. Ama yapacak bir şey yok, mecbur çünkü uçağa yetişemeyeceğim bu sefer. Her neyse abi, o da kartımda biraz para vardı. Yani şöyle söyleyeyim. Makineye soktum, karttan çekti. Bir de bu kur hesaplamaları falan fistan hani normalin çok üstünde çekiyor her seferinde. Ulan var ya, kılı kılına yetti ya. 400 lira vardı hesabımda, 400 TL. 55 baht, 55 ringgit çekti abi. 55 ringgit 240 lira falan yapıyor. Kaç yapıyor lan? Yok. 50, 200, 55 ringgit kaç para ediyor ya? Aynen 250 lira falan yapıyor herhalde. Ama işte o kur hesaplamaları bilmem ne, zart zurt, yurt dışından çekim masrafı derken benim hesabımda sadece 13 TL para kaldı bileti aldıktan sonra. Neyse, sıkıntı yok abi. Maksat bir şekilde havaalanına atmak kendimi, uçağı kaçırmamak. Abi saat 9.30'da bütün her şey bitti. Pasaport kontrolü falan, acayip sıra vardı pasaport kontrolde de. 9.30'da ben uçağın olduğu kapıya vardım. 15 dakika kala. Allah'tan oraya vardığımda gördüm. Wi-Fi'ye bağlandım. Mail gelmiş. Uçağınız yarım saat rötar yapacak diye. Oh dedim, bari hani bu kadar kötü şeyin üstüne iyi bir şey olsun. Abi bekledik işte, bindim uçağa. Bu arada Malezya'dan sorunsuz çıktım abi. Uçağa bindim. Uçakta tabii kara kara düşünüyorum, ulan almazlarsa ne yapacağım bu sefer, iyice ortada kalacağım. Hiç para pul da kalmadı. Falan fistan, o düşüncelerle abi indik Tayland'a. İşte ben hemen şeyi kesiyorum orada. Pasaport görevlilerini kesiyorum. Kim daha ılımlı, kim daha hızlı, kim daha böyle pozitif. Bir tane kadını kestirdim gözüm abi. Onun olduğu sıraya girdim. Gittik. İşte sıra bana geldi. Pasaportu verdim. Parmak kontrolü, parmak izi kontrolü. İşte fotoğraf çekti. Hiçbir şey sormadı. Mührü bastı. Girdim içeri. Allah'ım dedim. Yani acayip mutlu oldum abi Tayland'a <laughs> girince açıkçası. Hemen dışarı çıktım. Şöyle bir keyif sigarası yaktım Tayland'a girince. Her neyse abi. İşte şey yapacağım. Nedir onun adı? Otobüse bineceğim. Ama ve lakin otobüs saat 9'da bitiyormuş son otobüs. Okey, metroyu deneyeyim dedim. Metroya gittim. Metroda gece saat 12'de bitiyormuş. Ben de 12'yi 5 geçe gittim. Metroyu da kaçırdık. Şimdi taksi seçeneği var. Taksi de çok pahalı abi. 300 baht civarı falan yani. Benim cebimde zaten 100 baht var. Dedim ne yapsam şimdi, bir şekilde buraya gelsem hani yani zaten 100 bahtım var, gelemem taksiyle de. Hani bir şekilde o 100 bahtı da harcayıp buraya geldim diyelim. Hostele de para vereceğim. Gecenin saat 1'inde 1.30'unda buraya varmış olacağım. Yani hostel parası, o cebimdeki paradan olmayayım dedim. En iyisi havaalanında kalmak diye düşündüm. Geçtim abi, kendime güzel bir koltuk buldum orada. Vurdum kafayı, yattım. İnternette vardım. Mükemmel oldu. Havaalanında sabahladım abi.
Havaalanında sabahlayarak yani bir gece en azından hostel parası vermemiş oldum. Geldim sabah erkenden odamı verdiler sağ olsun. Bu hostelde hani devamlı kaldığım için gece saat öğlen 2'de normalde check-in'ler. 2'ye kadar bekletmiyorlar sağ olsunlar. Hemen gelir gelmez yatağımı verdiler. Bu arada Suvarnabhumi havaalanına gelirseniz eğer Tayland'a geldiğinizde Bangkok'ta Suvarnabhumi, Suvarnabhumi bunun gibi bir şey abi. Karışık bir ismi var. Taksiye falan binmeyin abi bu tarafa gelmek için. Bangkok merkeze veya Khao San'a gelmek için. S1 otobüsün numarası S1. S1'a binerseniz abi Bangkok havaalanından buraya kadar sizi getiriyor sadece 60 baht. Diğer türlü taksiye 350-400 baht. O da uygulamayı kullanırsanız, yani uygulamayı kullanmazsanız 500-600 baht istiyor taksiciler. Boşuna paranız gitmesin abi. 60 bahta otobüsle direkt buraya kadar gelebilirsiniz. Otobüs de ekspres yolu kullanıyor zaten. Bayağı hızlı geliyor yani 40-45 dakikada trafik olmazsa bu bölgede olabilirsiniz. Abi geldim hostele. Duşumu aldım, eşyalarımı yerleştirdim, mis gibi her şey dört dörtlük. Şimdi en azından yaklaşık bir ay boyunca kafam rahat edecek. Bu sırada da Tayland'da nasıl daha fazla kalabilirim? Hangi vize türüne başvurabilirim daha uzun kalmak için? Bunun bir araştırmasını yapacağım. Bununla ilgili kesin bir şey öğrenirsem de eğer merak eden varsa sorsun abi bana. Onu da paylaşırım sizinle. Evet abi. Geçen bu 4-5 günün özeti bu şekildeydi. Çok şeyler oldu da ben lafı uzatmadım fazla. Durumlar böyle abi. Umarım bir daha böyle sorunlu yolculuklarımız olmaz. Evet, son 4-5 günün özeti böyleydi abi. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum da yapabilirsiniz. Görüşürüz.